Yasemin,
Ne?
ne oldu senin Ziynet'le aranda?
Gidip Ziynet'e sorsana. Sıkıyorsa.
Bela kokusu alıyorum Yasemin.
Av köpeği olacakmışsın Ekrem.
Başka bir isteğiniz var mı?
Sağ ol, eksik olma. Bir şeye ihtiyacımız olursa sesleniriz.
Afiyet olsun.
Bunu yersek balık sofrada kalır. Valide Hanım da çok kızar bize.
Söylemeyiz yediğimizi.
Biliyor musun? Ben yalan söylemeyi hiç beceremem.
Büyük eksiklik. İyi ki geldik buraya.
Niye?
Sizin ev biraz saltanatlıdır. Öyle sofra mofra. İşte çatallar ayrı ayrı, bıçaklar. Ben onları kullanmayı pek beceremem.
Valide Hanım'dan da çekiniyorsun.
Çekineyim mi?
Çekin çekin. Babamın bile ödü kopardı ondan. 5-6 yaşları civarındaydım ben. Bunların arası iyice bir açıldı. Babam odasında tek başına oturup içli şarkılar dinler. Uzaklara dalıp dalıp giderdi.
5-6 yaşında mıydın?
Evet.
Nasıl hatırlıyorsun bunları?
Sana piç denildiği yaş. Unutmuyor ki insan.
Girin. Buyurun Ekrem Bey. Buyurun oturun. Evet.
Efendim bu Zinet'le Yasemin'in arası iyice bozulmuş gibi görünüyor.
Öyle mi?
Sabah Zinet koğuştaki ranzaları yeniden düzenletti.
Benim niye bundan haberim yok?
Önemsiz bir şey diye sizi rahatsız etmek istemedim Tansel Hanım.
Burada olup biten her şeyi bana haber verin demiştim size.
Söylüyorum işte Tansel Hanım. Yani olaylar biraz daha gelişsin. Size daha tatminkar bir şekilde haber vereyim diye bekledim. Zinet dedi ki bu sabah, karşımda yatmayacaksın artık.
Hacer'e.
Evet. Zinet'le Beray havalandırmada fıs fıs konuşuyorlar. Bu da böyle koku almak için etraflarında fır dönüyor. Zinet buna ters bakıyor filan. Var bir şey, var bir şey efendim.
Evet, var bir şey. Ben de farkındayım.
Günü belli mi?
Aa, hiç üzülme dağlar kızı. Dışarıda karşılaşacağız. Yerini hazırlayacağım ben senin.
Bu Ziynet'e gelen Ahmet Kayacan var ya, onunla ilgili bir durum olabilir mi?
Ne gibi?
Bilmiyorum ne gibi. Ya o adamı bir araştırın bakalım. Ne yapıyor, kimlerle takılıyor, nerelere gidiyor?
Olur tabii. <clears throat> Efendim de yani öyle tehlikeli birine benzemiyor.
Nereden biliyorsunuz? Adamla bir samimiyetiniz mi var?
Hayır, yok da Canan Hanım'la bu tapu mevzunu konuşurken ister istemez kulak misafiri oldum.
Araştırın Ekrem Bey. Otelini buldurun, sordurun. Ama fark ettirmeden. Ne zaman çıkacak, ne yapıyor, hepsini öğrenin. Bu arada Hacer'i de boş bırakmayın.
Hayır efendim.
Kahya kapıya bakar mısın?
Buyurun. Buyurun küçük bey.
Nasılsınız anne?
İyiyim oğlum.
Ahmet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Eline sağlık.
Zinet abla?
Ne var Hacer? Ne öyle sessiz sedasız geliyorsun, ödüm patlattın.
Bir şey yemedin de iyi misin diye sormak istedim.
İyiyim, iyiyim. Hadi git sen yemeğini bitir. Dolaşma peşimde.
Biliyor musunuz anne?
Zinet Kara. Hatırlarsınız. Bizim cezaevinde sorunlu bir koğuş var, B2. Orada kalan. Cezaevine bağışta bulunacak. Kastamonu'da bir apartmanı varmış. 6